Sevgili öğrenciler merhaba. Hasan Güler'le Türkçe dersine hoş geldiniz. Anlama dayalı anlatım bozuklukları videosuyla karşınızdayım. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bugün anlama dayalı anlatım bozukluklarını ele alacağız. Daha önce dil bilgisine bağlı, dil bilgisinden kaynaklanan anlatım bozukluğu videosunu sizlerle paylaşmıştım. Çok faydalı olacağına inandığım bir videoyla karşınızdayım. Peki hangi başlıkları ele alacağız? Gereksiz sözcük kullanımı, yanlış anlamda sözcük kullanımı, sözcüğün yanlış yerde kullanımı, anlamca çelişen sözlerin bir arada kullanımı, sıralama ve mantık yanlışlığı, anlam belirsizliği, noktalama yanlışları, deyim ve atasözü yanlışlarını ele alacağız. Birinci başlığımız gereksiz sözcük kullanımı. Arkadaşlar bir cümlede aynı anlama gelen, aynı anlamı verecek sözcükleri kullanmak anlatım bozukluğuna neden olacaktır. Bu eş anlamlı sözcükler de olabilir ya da aynı anlamı verebilecek e, cümlede diğer sözcüğü destekleyen başka bir sözcük de olabilir. Hemen örneklerimize bakalım. Çok örnek yazdım arkadaşlar, faydalı olsun diye birçok örnek üzerinden konuyu pekiştireceğiz. Örneğin neşeli şen bir insandı dediğimizde neşeli şen aynı anlama geldiği için cümlemizde bundan biri tercih edilmelidir. Arzu ve istekleri yerine getirildi cümlesinde arzu ve istek aynı anlamı taşımaktadır. Önlem ve tedbirleri arttıracağımız, arttıracağız dediğimizde önlem, tedbir aynı anlamı vermektedir. Doğal olarak da gereksizdir. Eleştiri ve tenkitleriyle bizi rahatsız etti dediğimizde eleştiri ve tenkit aynı anlama gelir. Elverişli, müsait zamanı bekliyoruz dediğimizde elverişli ve müsait aynı anlama gelmektedir. İlgi alakasını e, hiçbir zaman azaltmadı dediğimizde yine ilgi ve alaka aynı anlamı verecektir. Direkt bunun gibi eş anlamlısını da e, olabilir. Yani cümle içerisinde eş anlamlısı da kullanılabilir. Burada örnekleri arttırabiliriz. Bazen de aynı kelime içerisinde, yani kelimeyi destekleyen bir kelimeyle de verebilir. Örneğin iki günde bir gün aşırı. Örneğin bir ilacı içtiğinizde bu ilacı iki günde bir gün aşırı içeceksin dediğinde gün aşırı zaten iki günde bir anlamı taşımaktadır. İkisini aynı yerde kullanmak doğru değildir. Şekersiz sade bir kahve içtim dediğimizde zaten sade ise nedir arkadaşlar? Şekersizdir. Kendi kişisel görüşlerimi dile getirdim. Kendi kişisel zaten kendi görüşlerimizdir. Uydurma ifta, if, iftira denmez. İftira ise zaten uydurmadır. O zaman uydurmayı kullanmamamız gerekir.
Yaya yürüyerek gittim dediğimde yürüyen kişiye zaten yaya denir. O zaman aynı cümlede bunu kullanmak doğru değildir. Yanlış hatayı aynı cümlede kullandığında zaten hata ne demektir? Yanlıştan oluşmaktadır. Güncel moda dediğimizde moda zaten nedir? Güncel olandır. Örneğin sıcaklığından bahs-, sıcaklıktan bahsettiğimizde sıfırın altında eksi on iki dediğimizde sıfırın altındaysa zaten eksidir. Eksi ise sıfırın altındadır. O zaman birisi tercih edilmelidir. Sanki gibi, işlerim bitti gibi sanki ya da hangisini önce kullanırsanız fark etmez. Aynı yerde kullanmak bunları nedir? Gereksiz sözcük kullanımı olacaktır. Genç bir delikanlıydı dediğimizde delikanlı zaten genç erkek çocuklarına söylendiği için ikisini aynı anda kullanmak doğru değildir. Var olan mevcut işlerimiz dediğimizde zaten mevcutsa vardır, varsa mevcuttur. Yaşanmış deneyimler denmez. Çünkü deneyimse zaten yaşanmıştır. Babamla birlikte, buradaki ile zaten birlikte anlamı katacaktır. Onun için ile ve birlikteyi bir anda kullanmak doğru değildir. Ya da tüm, hepsi gibi, bundan sonra, artık gibi aynı anda aynı cümlede kullanmak bunları doğru değildir. Yurt dışından ithal edilen zaten yurt dışındansa ithal ediliyordur. İthal ediliyorsa zaten yurt dışından geliyordur. Aynı yerde kullanmak doğru değildir. Hiç olmazsa bari ifadesini de kullanmak doğru olmaz. Bir de Türkçe'de e yazmak fiili. E yazmak fiili bir şeyin yapılmasına çok yaklaşmak anlamı taşır. Biz buna aynı zamanda kurallı bileşik fiil deriz. İşte bu ne bildirir? Yaklaşma bildirir. Bu anlama gelen az kalsın, neredeyse gibi ifadeleri e yazmak fiiliyle aynı yerde kullanmak doğru değildir. Ya da i vermek tezlik fiilidir. Hemen hızlıca anlamı bildirir. Bu anlama gelen hemen gibi sözcükleri i vermekle aynı yerde kullanmak anlatım bozukluğuna, yani gereksiz sözcük kullanımına neden olacaktır. İlk tanışmak ibaresi doğru değildir. Çünkü zaten ilk kez tanışılır. Yani ikinci kez tanışma olmaz. Birlikte uçuşmak denmez. Birlikte karşılıklı yapılan eylemler için kullanılır. Zaten buradaki ş bu görevde kullanılmıştır. Karşılıklı mektuplaşmak. Yine buradaki ş karşılıklı yapılan eylemler için kullanılır. Onun için karşılıklı mektuplaşmak denmez. Kulağıma müzik sesi geldi, müzik sesi duydum denmez. Çünkü zaten müzik bir sestir arkadaşlar. Geçmişteki anı ifadesi doğru değildir. Anı zaten geçmişle ilgilidir. Onun için kullanımı doğru değildir. Y G S sınavı. Y G S'deki bu S sınav anlamına gelir. Onun için bunu kullanmak doğru değildir.
Bazen deriz ya, nedeni çalışmasındandır, yapmasındandır. Yani nedeniyle bu dan ifadesi zaten sebep anlamı katar. Onun için kullanmaya gerek yok. Nedeni çalışmasıdır şeklinde cümleyi düzeltebiliriz. Bu yüzden dolayı evini satmış. Zaten bu yüzden diyor, ayrıyeten dolayı ifadesini kullanması doğru değildir. Beklenmedik sürpriz, zaten sürpriz beklenmediktir. Sessizce fısıldamak. Fısıldamak eylemi zaten sessiz yapılır. Yüksek sesle bağırmak. Bağırmak zaten yüksek sesli olur. Aşağı inmek. İnmek eylemi zaten aşağı doğrudur. Yukarı çıkmak olmaz. Çıkmak zaten yukarı doğrudur. beş saat süreyle denmez. beş saat zaten bir süre bildirir. Bir diğer başlığımız yanlış anlamda sözcük kullanımı, sözcüğün anlamına uygun kullanılmamasıdır arkadaşlar. Ekmek ve dikmek. Tohum tarzı olan şeyler ekilir. Ancak fide, fidan gibi olan şeyler dikilir. Ücret, fiyat. İnsanların emek karşılığı yaptığı işlerin karşılığında bir ücret alır. Ancak eşyaların ve malların fiyatı vardır. Çekimser nedir? Örneğin bir oylamada kabul edenler parmak kaldırdı, kabul etmeyenler parmak kaldırdı. Bu arada kabul eden ya da ne kabule ne de rede evet diyen olursa, yani ikisine de evet ya da hayır demezse biz ona ne diyoruz? Çekimser diyoruz. Ancak çekingen nedir? Utangaçtır. Bunu sınıf başkanlığı seçiminde de düşünün. Ali ve Ayşe aday, sen ne Ali'ye oy verdin ne Ayşe'ye verdin. Sen o zaman çekimser davrandın. Ancak çekingen utangaç anlamındadır. Öğretim. Peki öğretim nedir? Bilgileri verme işidir. Peki öğrenim nedir? Öğrenim ise tahsil görmektir. Birbiri yerine kullanmamak gerekir. Batırmak, saplamak. Örneğin bıçağı batırmak denmez. Bıçağı saplamak denir. Ancak elimize diken battı deriz değil mi? E, bu anlamda kullanırız. Ya da küçük ebatlı şeylerde diken, iğne gibi şeylere batırmak ibaresini kullanırız. Kuraklık ve kuruma geçmiş yıllarda çıkmış bir soruydu arkadaşlar. Kuraklık demek yağışsızlıktır, yağışın olmamasıdır. Ancak kuruma nedir? E, suyun çekilmesi anlamında. Yani gölde kuraklık olmaz. Gölde ne olur? Kuruma olur. Yayın ve yayına gelince, yayın arkadaşlar okunacak şeylerin basılıp dağıtılmasıdır. Yayın nedir peki? Basılıp satışa çıkarılan kitap, dergi gibi e, malzemelere ne deriz biz? E, yayın deriz. Fotoğraf ve resim. Fotoğrafta ne vardır? Fotoğraf çekilir, resim ise kalem ya da fırçayla çizilir. Büyümek, irileşmek anlamındadır. Uzamak ise boyla ilgilidir. Risk, olumsuz durumlar için, şans ise olumlu durumlar için kullanırız. Azımsamak, nicel olan, yani sayılabilir, ölçülebilir, tartılabilir, azalabilir, çoğalabilir durumlarda azımsamak ifadesini, küçümsemek ise insanların niteliklerini, özelliklerini, vasıflarını ne yaparız? Küçümseriz. Yani bize verilen parayı azımsarız. Ancak bir insanın davranışını küçümseriz.
Teknolojinin artması ifadesi doğru değildir arkadaşlar. Teknolojinin gelişmesi doğrudur. Verdiği çaba doğru değildir. Gösterdiği çaba doğrudur. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç yılı bu bir yıl değildir arkadaşlar. Bu nedir? Bir tarihtir çünkü gün, ay, yıl var. Aynı şekilde bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde denmez. Bu sefer ne oldu arkadaşlar? Bu yıl oldu. bin dokuz yüz yirmi üç yılında. Öğretmen olmasına yol açan denmez. Çünkü öğretmen olması güzel bir şey. Öğretmen olmasını sağlayan denir. Yani yol açan olumsuz durumlarda, sağlayan ise daha olumlu pozitif durumlar için kullanırız. Örneklerimizi çoğaltalım. Ne kadar çok örnek görürseniz karşılaştığınız soruları o denli rahat çözersiniz. Fiyatlar pahalıydı. Doğru bir ifade değil. Fiyatlar yüksekti. Kilimleri ördü denmez. Kilimler ne olur? Dokunur. Ancak çorap örülür. Çorabı da dokudu dersen o zaman da yanlış olur. İşçilerin ücretleri ucuzdu denmez. İşçilerin ücretleri düşüktü. Başarılı olmasına neden oldu. Yine neden olmak nedir? Olumsuz durumlar için ama ortada bir başarı var. Başarılı olmasını sağladı. Mutsuz olmasını sağladı. Mutsuz olmak kötü bir şey sağladı denmez. Muz sağlamak iyi bir şeyler, iyi durumlar için kullanırız. Mutsuz olmasına neden oldu. Yüzeyini otlar kapsamıştı. Şimdi arkadaşlar kapsamak nedir? İçine almak anlamında. Onun için buradaki ifade doğru değildir. değildir. Yüzeyini otlar kaplamıştı. Daha doğru bir ifadedir. Kuşun kanat çırpınışları. Kuşun kanat çırpınışı ölmek üzere olan, yaralanan bir kuş yapar. Buradaki kuşun kanat çırpışı, yani kullandığımız cümleye, cümleye göre kuşun kanat çırpınışla, çırpınışlarını izledik dediğimizde, yani cüm-, cümleye göre değişir. Burada karıştırılan, yani çırpınışla normal o uçma anındaki hareketi karıştırılır. Yankılanan ışık gözümü aldı. Işık yankılanan değil, yan, e, yansıyan. Çünkü yankı sesle ilgilidir. Arkadaşları yüzünden başarılı oldu. Başarılı olduysa iyi bir şeydir. O zaman sayesinde demeliydi. Bazı yiyecekler bağımlılık sistemini güçlendiriyor. Bağımlılık değil, bağışıklık olmalı. Ödevini bitirmesi gerektiği halde bu yasağa uymadı. Ödevini bitirmesi bir yasak değildir. Bu nedir? Bir kuraldır. Gözlüğümü nereye koyduğumu bulamadım. Bu bulamama değil, gözlüğünü nereye koyduğunu hatırlayamamadır. Diğer bir başlığımız söz dizimi yanlışlığı, sözcüğün yanlış yerde kullanımı. Yani olması gereken yerde değil. Örneğin yazar onuncu ölüm yıl dönümünde saygıyla anıldı. Yazar on kez ölmüş gibi. Ölümünün onuncu yıl dönümünde denilmesi lazım. Yani onuncu ölüm ifadesinin yeri yanlıştır. Bu projeyi dört üniversiteli öğrenci hazırlamış. Aynı dört tane üniversite okuyormuş gibi. Değil, üniversiteli dört öğrenci hazırlamış olmalıydı. Herkes rahatça fikrini söyledi. Rahatça fikrini değil, fikrini rahatça söyledi.
İzinsiz inşaata girmek doğru değil. İnşaat kaçakmış gibi bir anlam çıkıyor. İnşaata izinsiz girmek doğru değil. Fazla televizyon izleme dedi. Fazla televizyon değil. Televizyonu fazla izleme dedi. Sabahları çok başım ağrıyor. Çok başım değil. Başım çok ağrıyor. Doktor olarak doğduğu kente hizmet ediyor. Aynı doktor olarak doğmuş gibi. Doğduğu kente doktor olarak hizmet ediyor ifadesi doğrudur. Anlamca çelişen sözlerin bir arada kullanılması. Peki anlamca çelişen nedir? Sözcüğün birisi kesinlik bildirirken diğeri ihtimal bildiriyorsa bunlar anlamca birbiriyle ters düşecektir. Yani çelişecektir. Elbette mirasın yarısını almış olabilir. Burada elbette kesinlik olabilir, ihtimal. Babam eminim bana bu oyuncağı almış olabilir. Hem eminim diyor hem olabilir diyor. Şüphesiz bizi yarı yolda bırakmayacağını sanıyoruz. Hem şüphesiz diyor hem de sanıyoruz. Bağırarak fısıldamak doğru değildir. Fısıldamak alçak sesli yapılır. O zaman bu çelişir. Bağırarak ifadesi burada doğru değildir. Yavaşça kalkıvermek. Kalkıvermek, iyi vermek tezlik fiilidir. Kurallı bileşik fiildir. Yani anlamca E, nedir? Özel birleşik fiildir. O zaman kalkıvermeye yavaşça ifadesi doğru değildir. Yukarı tam aynı cümlede kullanırsak, zannediyorum kesinlikle aynı cümlede kullanırsak, tamı tamına civarında aynı cümlede kullanırsak, tam kadar gibi ifadeleri aynı cümlede kullanırsak anlamca çelişen sözleri bir arada kullanmış oluruz. Geldik sıralama ve mantık yanlışlığı. E, sözcüklerin yeri yanlış olduğu için, sıralama hatası yapıldığı için doğal olarak da mantık hatası meydana gelmektedir. Baktığımızda bu virüs ölüme hatta kansere sebep olabilir dedi. Şimdi arkadaşlar kanser de kötü, ölüm de kötü. Ancak ölümden öte köy yok. En son en son durak ölüm değil mi? Onun için önce kanser, kansere hatta ölüme demek gerekirdi. Onun için buradaki sıralama hatası var. Doğal olarak da mantık hatası var. Patates doğramayı bırak, yemek bile yapamaz. Şimdi yemek yapmayı, yani yemek yapmayı bırak, patates bile doğranamaz demesi gerekirdi. Çünkü yemek yapmak daha zordur. Ankara'ya sık sık hatta arada bir seyahat edeceğim. Sık sık yaptığın bir şeyi artık arada bir yapamazsın. Ancak arada bir yaptığın bir şeyi sık sık yapabilirsin. Ankara'ya arada bir hatta sık sık seyahat edeceğim doğrudur. Haftalar hatta günler geçmişti. Haftalar geçtiyse günler doğal olarak geçmiştir. Şaşılacak bir durum yok ortada. Günler hatta haftalar geçmişti dersek o zaman ne olur? Doğru bir ifade olur. yüz elliye karşı yüz kırk oyla başkan oldu. yüz elliye karşı yüz kırk olur mu? Hayır. yüz kırka karşı daha fazla alacak ki başkan olsun. Arkasındaki arabayı hızla geçti. Arkasındaki arabayı nasıl geçsin? Önündeki arabayı geçer. İlk kez yapılan sınava başvuru rekor düzeydeydi. İlk kez yapıldığı için neye göre, kime göre rekor?
E, yani burada rekor ifadesi doğru değildir. Zaten ilk kez yapılmış. Her çarşamba bize gelir, bizde yirmi gün kalırdı. Her çarşamba bize geliyorsa bir haftada yedi gün olduğuna göre yirmi gün, o zaman burada nedir? Her hafta geliyorsa yirmi gün kalamaz. Her çarşamba geliyorsa yirmi gün kalıyor, yirmi gün kalıyorsa her çarşamba gelemez. Nedir? Mantık hatası vardır. Gelelim anlam belirsizliği, anlam karışıklığına. Burada ise kimin yaptığı eylemin gerçekleştirdiği belli değil ya da vermek istediği mesaj net değil. Okulu bitirdiğine hepimiz sevindik. Yani senin bitirdiğine mi, onun mu? Özellikle burada arkadaşlar senin ve onun ifadesinin ikisi de olacaktır. Buna bazen zamir eksikliği de diyebilir. Karşınıza bu sorunun değişik şekillerde çıktığını görebilirsiniz. Kitaplarını zaman kaybetmeden al. Senin kitaplarını mı, onun kitaplarını? Kimin olduğu belli değil. Film izlemeyi babamdan daha çok severim. Şimdi burada iki tane anlam var. Şimdi film izlemeyi babam da seviyor, ben de seviyorum. Ama ben film izlemeyi babamdan daha çok seviyorum. Birinci anlamı bu. Bir tane anlamımız bu. İkincisi ise ben babamı sevmiyorum. Film izlemeyi seviyorum. Film izlemeyi babamdan daha çok seviyorum. Babasını sevmiyormuş. Film izlemeyi seviyormuş. O zaman ne yaptı? İki tane anlam oldu. Diğer bir cümlemiz Anıl sınavda Elif'ten çok yardım aldı. Şimdi iki, iki tane öğrencinin sınava girdiğini düşünün. Ne yapmış birincisinde? Birinci anlamına şöyle diyelim. Anıl Elif'ten yardım almış. Elif ona yardım etmiş, değil mi? İkincisi ise her ikisi de yardım almış. Ancak Anıl daha çok yardım almış. Yani Anıl'a daha çok yardım etmişler anlamında kullanılmış. Noktalama yanlışlığı, noktalama yanlışlığında ise yine bir anlam karışıklığı söz konusu olacak. Örneğin yaşlı adama, yaşlı adama ekmek verdi diyelim. Şimdi iki anlam çıkıyor. Yaşlı birisi adama mı verdi? Virgül olmasa yaşlı adama bir başkası mı verdi? Bakkal Ali'ye parayı uzattı. İki anlamı var. Bakkal Ali'ye mi uzattı? Yoksa bakkal Ali'ye bir başkası mı para uzattı? Küçük ağaca çıktı. Yani bir başkası küçük bir ağaca mı çıktı? Yoksa küçük çocuk birisi ağaca mı çıktı? Bayan memura. Bayan memura evrakları verdi. Bir başkası bayan memura evrakları vermiş olabilir ya da bir bayan memura evrakları vermiş olabilir. Yine aynı şekilde uzman doktora, yine uzman mı uzman doktora mı? Polis kadına, polis mi polis kadına mı? O adamı, o mu o adamı tanıdı mı? Yine anlam karışıklığı meydana gelmektedir.
Ve son başlığımız arkadaşlar, bol örnekli anlatım bozukluğunun son başlığına geldik. Deyim ve atasözü yanlışları. Arkadaşlar deyim ve atasözü ile ilgili soru karşınıza iki şekilde çıkabilir. Peki nasıl çıkar? Birincisi, deyim ve atasözündeki sözcükleri değiştiremezsiniz. Eş anlamlısı olsa dahi eş anlamlısını kullanamazsınız. Ya da deyim ve atasözündeki sözcüklerin yerlerini de değiştiremezsiniz. Bu birinci tip. Bazen nasıl sorar? Deyim ve atasözü, özellikle deyim verdiği cümleye, kullandığı cümleye uygun değildir. Bakalım örneklerimize. Bir kemik bir deri kalmış. Bunun doğrusu nedir? Bu yanlıştır arkadaşlar. Bir deri bir kemik demesi lazım. Yani bunları yer değiştirmesi gerekir. Dilinde kıl bitmek denir mi? Dilinde tüy bitmek denir. Bu yanlıştır. Yani kelimenin yeri de değişse yanlış, kelimeyi değiştirsen de yanlış. Ya da cümledeki, atasözündeki, deyimdeki kelimenin yerine başka bir kelime kullanmak. Ee, baktığımızda ne diyor? Burada da aynısını yapmıştık zaten. Bir baş sarımsak bir kazanı kokutur. Bakın sarımsak. Nedir? Bu bir baş soğan olacaktı. Bu birinci tip yanlışımızdı. Böyle kullanılabilir. Bir de ikinci tip, yani anlama uygun kullanmama. Aile çok üzgündü. Bakın üzgündü. Evde bayram havası esiyordu. Bayram havası esmesi için güzel bir şey olması lazım. Eğer kafada da bir noksanlık yoksa o zaman üzgünse evde bayram havası esmez. Ayrıntıya önem vermez, kılı kırk yarardı. Şimdi kılı kırk yarmak nedir? Ayrıntıcıdır değil mi? O zaman burada ayrıntıya önem vermez diyorsa kılı kırk yarardı ifadesi bu cümleye uygun değildir. Evet sevgili arkadaşlar, anlatım bozukluğu, anlama dayalı anlatım bozukluğunu bol örnekle anlattık. E, dil bilgisine dayalı anlatım bozukluğunu da daha önce sizlerle paylaşmıştım. Umarım faydalı olmuştur. E, faydalı olduysa beğenmeyi ve yorum yapmayı kesinlikle ihmal etmeyiniz. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.